Gel. Şu abiyle bir konuşma yapalım inşallah. Abi selamünaleyküm.
Selam.
Kolay gelsin abi. Dokuyoruz Yıldız'da.
Trabzon'da, evet.
Aynen. Kendi çapımızda işte elimizden geldiği kadar İslam açıdan video çekiyoruz. Dedik de bugün işte Gazze ile alakalı bir şey çekelim. Şimdi abi Gazze nedir?
Gazze, mübarek Mescid-i Aksa için, Kuds-ü Şerif için bütün hayatlarını, varlarını, yoklarını ortaya koyan, şu anda başta ümmet olmak üzere, 2 milyarlık ümmet olmak üzere bütün dünyanın onuru.
Eyvallah. Peki abi, boykot yapmalı mıyız veya boykot yapmayanlara ne demek istersin?
Şimdi boykot aslında güncel bir kavram. Aslında boykotu biz bütün hayatımız boyunca yapmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Bakın şu anda Trump üzerinden Filistin'de bir barış, güya İsrail'le, sözde İsrail'le, İsrail devletiyle Filistin arasında bir barış havası oluştu. Hemen insanlarda bir acaba işte boykotu biraz gevşetelim mi gibi bir his oluşuyor. Halbuki boykot bizim hayat boyu devam ettirmemiz gereken bir süreçtir. İsrail'e destek veren, Siyonizme destek veren hiçbir ürünü hayatımız boyunca hayatımıza ve bulunduğumuz yere sokmamamız lazım.
Evet.
Boykot demek biraz da şu demek. Yani ben aslında istiyorum ama şimdilik almıyorum. Hayır. Biz onları hiçbir zaman almamamız lazım.
Onları istemiyoruz. Canımız da çekmiyor onları. Onlara ihtiyaç duymuyoruz biz.
Kesinlikle.
İhtiyacımız yok hiç.
Boykotun bir de şöyle bir savunulması gereken tarafı var. Bizler Türkiye'de yaşayan insanlar olarak dünyaya nizam vermiş olan Devlet-i Aliye'nin, Osmanlı ecdadımızın torunlarıyız.
Evet.
Biz onlardan daha iyi üretiriz. Dolayısıyla boykot aslında bir anlamda bütün milli anlamdaki duyguların ön plana çıkarılması gereken bir kavram. Yani bizim üretmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, Trabzon'da üretilen bir su varken, Trabzon markalı bir su varken ben niye başka bir devletin veya başka bir bölgenin suyunu alacağım? Bu aynı zamanda benim Trabzon'umun, Karadeniz'imin veya Türkiye'nin gelişmesine de katkı sağlar. Dolayısıyla boykotu uygularken aynı zamanda milli ekonomiye de desteklemiş oluyoruz ki zaten bunu yapmamız lazım.
Aynen öyle.
Kendi ürettiğimiz, sizin gençlerin yeni ürettiği malzemeleri benim almam lazım ki seni de desteklemiş olayım. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Dolayısıyla boykot bir iman meselesidir, bir vicdan meselesidir. Aynı zamanda bir milli bir meseledir.
Eyvallah abi. Zaten Allah-u Teala Hud suresinde buyuruyor ki zulmedenlere meyletmeyin yoksa ateş size de dokunur diye. Böyle bir ayet var abi. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Hakkını helal et. Eyvallah abi.
Bunu nerede yayınlayacaksınız?
Abi bunu Instagram'da, YouTube'da.